Ama Bay Omkar nerede? Diyecektim ki yarın işin yoksa yani sen de istersen benimle kahve içmeye gelir misin diyecektim lütfen. Aslında haklıydın. Kızdığım zaman çok konuşuyorum ben. Çok üzgünüm, sana teşekkür edemedim. Pasta yiyebiliriz ya da başka bir şey. Kahve içecek miyiz?
Bunu sormana hiç gerek yok.
Benim demek istediğim programını bilmiyorum, o yüzden sordum. Ama müsait olunca sen beni arayabilirsin. Sen nereye istersen oraya gelirim.
Beni dinle. Hata bir kez yapılır. Bundan böyle onu alıp yine böyle bir yere götürme hatasını sakın yapma.
O çok iyi bir insan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.